Herkese yeniden merhabalar. Yine inanılmaz lezzetli, kolay, pratik, çok lezzetli bir tarif veriyorum. İster kahvaltıda yiyebileceğiniz, isterseniz sahurda yiyebileceğiniz hem sağlıklı hem de çok lezzetli bir tarif vereceğim. Şöyle küçük bir lahanam var. Lahananın sadece yarısını kullanacağım. beş yüz gram lahanayı ince ince doğruyoruz. Ne kadar ince olursa o kadar pişmesi kolay olacak. Bütün lahanamı bu şekilde doğrayacağım. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz sizden ricam kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak veya sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şöyle lahanamı doğruyorum. Dediğim gibi ister kahvaltıda yiyebileceğiniz, ister dört çaylarında, isterseniz sahurda afiyetle yiyebileceğiniz hem çok sağlıklı hem de dilediğiniz kadar yiyebileceğiniz bir tariftir. Çünkü bunu yedikçe asla kilo almayacaksınız. Çok da doyurucu oluyor. Lahanamı hepsini bu şekilde doğradım. Daha sonra tekrar bıçakla üzerinden geçiyorum. Biraz uzun oldukları için e, küçültüyorum sadece. Hemen kabıma aktarıyorum. Uygun bir kaba aktardıktan sonra üzerine tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bu tuzla birlikte biraz ovuşturuyoruz. Şöyle bir dakika boyunca ovuşturduktan sonra kenara alıyorum. Çok bekletmiyoruz. Suyunu da sıkmıyorum. Suyunu kesinlikle vitamini dökmüyorum. üç adet yumurtayı çırpıyorum. İçine un koymuyoruz. Un yok, süt yok. Sadece yumurta var. üç adet yumurtayı çırpıyorum. Yumurta miktarını çoğaltabilirsiniz. Kalabalık bir aileyseniz bunu çoğaltabilirsiniz. Bu verdiğim tarif beş kişilik, beş kişiye yetiyor bu tarif. Yumurtayı iyice çırptıktan sonra lahananın üzerine döküyorum. Tuz koymuyoruz çünkü lahanaya zaten tuz dökmüştük. Ekstradan bir tuz eklemiyoruz. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı e, karabiber ekledim. Yarım çay kaşığı karabiber ekledim.
Bir su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peyniri ekledim ve iyice karıştırıyorum. Bu kadar kolay, bu kadar pratik, çok da lezzetli oluyor. İsterseniz bu tarifi fırına atabilirsiniz, isterseniz tavada yapabilirsiniz. Ben tavada size göstereceğim. İsterseniz bunun içine bir kaşık un ekleyebilirsiniz ama hiç gerek yok, inanın. Yumurtayla kaşar peyniri zaten onu tutuyor ve yeterince doyurucu oluyor. Asla una ihtiyaç duymuyor. Bir yemek kaşığı tereyağını tavama aldım. Biraz altını sürüyorum her tarafına değecek şekilde. Tamamen erimesine de gerek yok. Zaten eriyince her tarafına bulaşacaktır ve üzerine hazırladığımız lahana harcımızı döküyoruz. Kaşık yardımıyla iyice düzeltiyorum. Spatula kullanırsanız çok daha kolay olacak. Her tarafı eşit olmasına dikkat edelim ve kenarlarının dağınık olmamasına dikkat edelim. Hepsi eşit bir şekilde ve yuvarlak olmasını istiyoruz. Ve üzerine bir kapakla kapatıyorum. Tavam büyük olduğu için delikli kapak anca oluyor. Sizin normal tava kullanırsanız herhangi bir kapakla da kapatabilirsiniz. Ee, kısık ateşte altı pişene kadar pişirdim. Şöyle kenarlarını kontrol ediyorum ve spatula yardımıyla birazcık açıyorum ki ters çevirince kolay olsun diye. Büyük bir tabağın içine yağ sürdüm. Yağ sürdükten sonra tavamın üzerine koydum ve ters çevirdim. Bu şekilde kolaylıkla dökebiliyoruz. Bir tarafı bu şekilde iyice piştikten sonra hemen diğer tarafına çevirdim. Başka yağ koymadım. Kendi içindeki yağ yeterli geldi. Yani ilk döktüğümüz yağ yeterli geldi. Kaşar da eriyince biraz yağını saldığı için fazladan yağ koymamıza gerek yok. İsterseniz bu şekilde yiyebilirsiniz arkadaşlar veya isterseniz üzerine eğer çocuklarınız da oruç tutuyorsa veya kahvaltıda yiyecekseniz e, üzerine biraz böyle ketçap gezdiriyoruz ve istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şöyle top peynirler vardı evde, onlardan koyuyorum üzerine süs olsun diye. E, bunu yapmasanız da olur ama çocuklar bunu seviyor. Pizza görüntüsü verdiği için hem de e, şık da duruyor. Üzerine peynirleri koyduktan sonra taze fesleğen bulabilirseniz ek, e, üzerine dökün. Ben biraz kuru fesleğen döktüm. Daha sonra çörek otu döktüm. Çörek otunu çok seviyorum. Birçok şeye yakıştırıyorum. Hamur işlerine, böyle kahvaltılık tariflerine çok yakıştırıyorum. Hemen biraz çörek otu serptikten sonra Tekrar kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Aynı şekilde kısık ateşte pişirdim. Üzerindeki peynirler de yumuşayınca altını da kontrol ediyorum. Tamamen pişmişse artık ocaktan alıyorum. Ve dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Kahvaltıya, sahura, dört çayına inanılmaz lezzetli, hem kolay hem pratik hem de çok şık oldu. Unsuz ve çok lezzetli bir tarif oldu. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Biraz daha beklerse üstündeki peynirler eriyecekti. Ee, daha erken aldığımız için üzerindeki peynirler tok kaldı. Dediğim gibi dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şöyle bakın. Un olmadığı halde çok da lezzetli, çok da güzel oldu. Hemen şöyle kesip göstermek istiyorum. Börek tadında, kesinlikle içinde un olmadığını anlaşılmıyor. O kadar lezzetli oldu ve çok sağlıklı oldu. Şöyle yanlardan da bakın, tamamen börek gibi oldu. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videolarımı so- sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak, sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.